İstanbul Esenyurt'ta bir kargo çalışanı kargo bırakmak için girdiği binanın asansöründe karşılaştığı genç kadını elle taciz etti. Dahası genç kadının peşinden dairesinin kapısına kadar gitti. O anlar güvenlik kamerasına yansırken şikayet üzerine gözaltına alınan şüpheli tutuklandı.
Asansöre birlikte bindiği kadını elle taciz etti. Tacizi kapıya kadar sürdürdü. Genç kadına cehennemi yaşatan kargocu tacizci tutuklanarak cezaevine gönderildi. İğrenç taciz 17 Temmuz'da İstanbul Esenyurt'ta bir rezidansta yaşandı. Lüks siteye kargo teslimatı bahanesiyle gelen kargo görevlisi sitede oturan 24 yaşındaki genç kadınla asansöre bindi. Genç kadın asansörden inerken kargo görevlisinin elle tacizine uğradı. Kargocu asansörden inerek genç kadını takip etti. Kapısına kadar gelerek tacizini sürdürdü. Kadının çığlık atarak yardım istemesi sonrasında paniğe kapılıp kaçtı. Tacizci ihbar üzerine yapılan araştırma sonucunda polis tarafından yakalandı. Tacizci emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine konuldu.